Herkese selamlar dostlar, ben Emircan ve bugün sizlerle beraber efsane bir duyuru ile karşınızdayım. Arkadaşlar 2000 aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için, bana destek çıktığınız için herkese arkadaşlar çok ama çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde 2000 ulaştık. Aslında şöyle, yani dünden önceki gün ulaşmıştık fakat ben abi videosunu çekmeyi bugün karar verdim. Yani aslında bir şeyi bekliyordum. Onu bekleyecektim ama olmadığından sonra bari çekeyim dedim. Yani arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum ve yakında arkadaşlar katıl üyeliklerimiz de açılacak. Katılaraktan da bana da destek çıkabileceksiniz. Sizin sayenizde burada oldum. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum dostlar. Tabii ki de 2000 abone olmamız bir şey değiştirmeyecek. Yani hala yayınlara devam edeceğiz. Yine sizlere Robux dağıtacağım. Yine Minecraft yayınları, ne bileyim, farklı farklı oyunların yayınını yapacağım. Yani aralıksız olarak devam edecek arkadaşlar bu yayınlar yine. Sizlere tam olarak destek vereceğim. Bu arada <laughs> oyunu da şu an ben oynuyorum. Yani aslında ilk videoyu çekip sonradan seslendirmeyi ekleme gibi bir olay yapacaktım. Ama sonra dedim ki hem oyun oynayayım hem de bari videosunu çekeyim. Yani arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde buralara geldim ve sizin sayenizde artık yeni yeni adımlar atıp yeni yeni insanlarla tanışıp yeni yeni bir kitle oluşturup efsane videolar ile devam edeceğiz. Umarım arkadaşlar nice 10 binlere, nice 5 binlere falan gelebiliriz. Bunların hepsi sizin sayenizde olacak şeyler arkadaşlar. Lütfen bana desteğinizi kesmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bana destek vermeye devam ettiğiniz sürece ben sizlere daha fazla çekilişler yapacağım, daha fazla videolar çekeceğim, daha da böyle eğlenceli taktikler videosu olsun, roleplay videoları olsun ya da gerek rogol falan öyle videolar olsun, onların hepsinden sizlere çekmeye çalışacağım dostlarım. Ve bu arada şu an ekranda oynadığım oyunu soruyorsanız da arkadaşlar Attack on Titan Free Play Mod animesini izleyen arkadaşlar bilir zaten bu oyunu. Güzel bir oyun. Size de arkadaşlar bu oyunu öneririm cidden. Yani zaten bunun videosunu da çekeceğim yakında. Merak etmeyin. Arkadaşlar kargo geldiği için kapıyı açmak zorunda kaldım. Burası bir tık troll oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunun da sizlere videosunu çekeceğim. Yani eğlenmek isteyen arkadaşlar için bence bu oyun tam onlara göre. Yani abi gidiyorsunuz bir şeyler katlediyorsunuz ve yani sonucunda da level gelişiyorsunuz. Sonra o levellerle de kendinize güçlendirmeler basabiliyorsunuz. Yani şöyle arkadaşlar, şimdi beni iyi izleyin. Yani bakın şu an burada böyle ben bunları, yani bu ipleri de Q, E tuşlarıyla dağıtıyorum.
Böyle büyük büyük insanlar var, bunların sırtlarının arkasına geçip böyle enselerini kesiyoruz ve böylece abi onları katletmiş oluyoruz. Zaten bunun animesini izleyen arkadaşlar varsa ne demek istediğimi anlamışlardır. Böyle arkadaşlar sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Şöyle bakın, bak şimdi mesela özel gücüm var benim. Hop, ama kullanamadım. Özel gücü boşa götürdüm. Aferin Emir, aferin. Şöyle görüyorsunuz abi, böyle kesebiliyorsunuz. Efsane bir şey yani, 10 numara 5 yıldız. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım destek böyle devam eder ve nice 5K'lara, nice 10K'lara doğru ilerleriz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Umarım dediğim gibi daha da büyük yerlere yakında ulaşırız. Bay bay.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I be what I want, I like a toddler. Call up the Gerbers, I need me a spot. I ain't good, mix the thing with the lobster. I get the shooting shit like I'm a blogger. Mix it up, said with a codeine. I can make a real bitch love a dope fiend. Tryna fuck you ball with a whole broke team.